Bir saniye namaza durmadan ne oldu? Ya diyor sarında bir şey mi var? He ya diyor, sorma. Sen kaç yıldır böyle namaz kılıyorsun? beş yüz yıldır. Senin diyor kıldığın şimdiye kadarki beş yüz yıllık namazın hepsi diyor boşa gitti. Çok meşhur bir kıssa anlatılır ya. İki kardeş varmış. Biri alim, biri de abid olmuş. Alim ilim öğrenir, abid ise ibadet eden demektir. Bu kardeşler yollar ayrılıyor. Birisi ilim okuyor, medreseye gidiyor, donanımlı bir alim oluyor. Diğer kardeşi de kendisi bir mağaraya çekiliyor. Köy köy geziyor. Dervişhane, elinde tesbih, sabah namaz, gündüz oruç, gece ibadet. Böyle gündüzünü saim, gecesini kaim, zikir, tefekkür, böyle bir hayat yaşıyor. Yıllar geçiyor aradan, buluşuyorlar. Namaz kılacaklar. Tabii şimdi bir tanesi baktığın zaman Allah dostu. Adamın elinden tesbih düşmüyor. Gündüz oruçlu, mükemmel. Öbürü de kitabın içine dalmış ama diğerinin yaşantı itibariyle böyle daha şey gözüküyor. Neyse işte buna buyur namazı kıldır diyor, geçiriyor öne ama bir de bakıyor ki sarığının şurasından fare kuyruğu. Şöyle kenardan sarkmış. Sarığın içine fareyi sıkıştırmış. Ölü fare. Bir saniye namaza durmadan ne oldu? Ya diyor sarında bir şey mi var? He ya diyor, sorma. Ben diyor yıllar yıllar önce diyor ilk diyor işte bu işlere başladığım zaman diyor yanlışlıkla diyor bir fareyi öldürdüm diyor. Ne yapacağımı bilemedim, vicdanım el vermedi. Ben de diyor o gün bugündür başımın üstünde taşırım diyor. Vicdanımı rahatlatmak adına işte Allah beni affetsin diye diyor başımda taşırım diyor. Ama şimdi gel gelelim alim zat ne diyor burada? Şimdi adam fıkıh okumuş, ilmihal okumuş. Diyor ki <laughs> kardeşim sen kaç yıldır böyle namaz kılıyorsun? İşte kitapların yazdığı beş yüz yıldır. Yani belki olsun elli yıl, ne olur yani? Senin diyor kıldığın şimdiye kadarki beş yüz yıllık namazın hepsi diyor boşa gitti. İade etmen lazım. Hayda. Niye? Çünkü fare, ölü bir fare özellikle necistir. Ve namazın şartlarından hemen, yani bu çok basit bir bilgidir ama adam mağarada, yollarda nereden bunu öğrensin? İlmihal kitabını açacak, bakacak, bilecek. He, bizim millette kitap okuma alışkanlığı yok. O zaman gelecek, dinleyecek. Velhasılı kelam diyor ki kardeşim senin kıldığın namazlar hepsi gitti boşa. Namazın şartlarından hemen birincisi hadesten taharet, ikincisi necasetten taharet. Bunlardan herhangi birisi olmadığı zaman namaz olmaz. Fasittir. Namaz yok. Dolayısıyla namazlarını iade etmen gerekir. Necasetten tahareti yerine getirmediğin için. Şimdi ne oldu? İlim mühim şey. O adam bir saat eğer şöyle bir sohbet alakası, bir saat bir ilim meclisi bulmuş olsaydı, bulunmuş olsaydı Allah'ın izniyle böyle olmazdı.